Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kanaryalarımız ne durumda hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle Gloster çiftimizin yavruları doğmaya başladı. Bugün bir tane yavrusu çıkmış arkadaşlar. Şirinimiz yatıyor. Şöyle ağzında da mama var zaten. Yavrumuz solucan gibi. Çok cansız, minnacık. Bu Malina çiftimizin yavruları daha güçlü doğdu arkadaşlar. Çünkü bunlar daha dirençli doğuyor. Kafalarını direkt kaldırıyorlar, yem istiyorlar. Ama Gloster yavruları solucan gibi. İşte nazlılar. Günlük iki kez anneye takviye amaçlı elle besleyeceğim. Burada da aynı şekilde günlük iki kez ben yavruları besliyorum. Mamamız var, elmamız var. Onlar zaten kendileri besliyor ama yeteri kadar beslemediklerini düşündüğüm için ben elle besliyorum ve yavrularımızın gelişimi bayağı hızlanıyor arkadaşlar. Öyle yavruları da arada gösteririm size. Bir yavrularımızı göstereyim. Yavrularımız büyümeye başladı. Tabii bombalama yaptı oraya. Şöyle yavruların gözleri açılmaya başladı bile. Hızlı büyüyorlar. Çok çabuk hızlı büyüyorlar. Şöyle Gloster ve Mozaik çiftimiz dinlenmede. Ben bunları ayırdım. Bir hafta sonrasında bunlara tekrar yuva takacağım. Buradaki Gloster çiftimiz yatıyor arkadaşlar. Dişimizin altında dört tane yumurta var. altı gün oldu. Yumurtaları kontrol ettim. üçü dolu. Biri meçhul arkadaşlar. Dolu da olabilir, boş da olabilir. Ama üçü net dolu. Bunlar da güzel güzel yatıyorlar. Şöyle Mozaik ve Harç çiftimize gelirsek bunlar yuva örmeye başladı. Şöyle yuvalarını örmeye başladılar. Ama dişimiz biraz baskın. O yüzden erkeği dövüyor. Ara ara böyle kavgalar olabilir. Zamanla onlar zaten eş olacaktır. on gün içerisinde yumurtlayacağını düşünüyorum bu çiftin. Erkeğimiz ötüyor. Dişimiz de zaten yuva yapma peşinde. O yüzden güzel sonuçlar alacağız gibi bu çiftimizden. Şöyle Gloster çiftimize gelelim. Gloster çiftimizde bir durum yok. Bunları ayırabilirim. Eşe atmama rağmen daha ip taşıma, yuvaya ilgi göremedim. Erkeğimiz ötüyor. Bunları ayıracağım. Yaklaşık bir hafta kadar ayrı tutacağım. Sonra da tekrar birleştireceğim. Eğer eşe attığınız kuşlar yuva örmüyor veya eş olduklarına yönelik hareketler göstermiyorsa arkadaşlar ayırabilirsiniz. Şöyle şurada da dişimiz yatıyor. Onu da göstereyim.
Ben bunları bir hafta kadar ayıracağım. Sonrasında tekrar birleştireceğim. Olumlu sonuç alacağımı düşünüyorum. Eğer yuva yapmıyor ve eş olmadıklarını düşünüyorsanız siz de ayırabilirsiniz. Şöyle dişimizi göstereyim. Ya bunların oranları çok güzel. Vasıf arttıkça nazlanıyor hayvanlarda. Buradaki Gloster çiftimizin durumu güzel. Yuvayı yaptılar. Dişimiz yuvaya aşırı ilgili. İkinci kez ip astım. İpleri bu salmanın altına atıyorlar. Izgaradan dolayı alamıyor tekrar ipleri. Burada durum güzel. Dişimiz yuvasını yapıyor. Hızlılar. Güzel sonuçlar alacağız umarım buradan da. Burada saten mozaik ve baykuşumuz var. Bunlar inanılmaz güzel anlaştılar. Bir günde yuva ördüler arkadaşlar. Şöyle bir gün içerisinde yuvayı ördüler. Tekrardan onlara ip verdim. Dişimizin gözünde hafif bir kızarıklık var. Bir hastalık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü göze bağlı hastalıklar genel olarak çiçek olabiliyor. Solunum sıkıntısı olabiliyor. Ben, ben dikkat ettiğim şu, salmadayken çok fazla yan yana durdular hayvanlar. O yüzden alan darlığından dolayı gözünde hafif bir enfeksiyon olabilir arkadaşlar. O yüzden orayı günlük olarak ben temizliyorum. Sarı mozaik kanaryamızın gözünde de vardı. O geçti. Bunda da yakında geçecektir. Genel durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.